Döndü asansör değil mi bu? Araba asansörü.
Bir modifiyeli Şahin alayım ananı sikeceğim senin Jrokez.
Malak milak.
Salak mısınız?
Bir modifiyeli Şahin alayım ananı sikeceğim senin, bekle sen.
Arkadaşlar bir kameralar açılsın o zaman inceden. Bir şu kameralar.
Lan asansörde kaldım diyorum.
Kemal,
Niye inanmıyorsunuz?
Oğlum inanıyorlar.
Bu arada bir şey
Baba, ben üstümü falan giymiyorum abi ben.
Jrokez. Diyorlar ki Nasıl giymiyorsun? Neyle
Çıplak, çıplak açacağım kamerayı.
Ben de çıplağım amına koyayım.
Açın amına koyayım. Bugün tam.
Gel amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Kemal soyun amına koyayım.
Soyun
Kemal bir şey diyeceğim.
Sen benim arabamı bugün niye havluyla sürdün lan?
<laughs> Oğlum duştan yeni çıktım, araba geldim aldım gel dedin.
Bak bak amına koyduğumdaki şeye bak. Duştan yeni çıkmış. Terlik de değil ha. Ev terliği, havlu, Mercedes'i böyle anahtarına basıyor.
Dur dur. Açayım mı story'i?
Ulan sizin gibi vasıfsızlar o arabayı sürüyor. <laughs> Ulan var ya.
Bugünkü storylerimi bir tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Yemin ederim abla benim gibi dans ediyor bak, yemin ederim.
Önüne bassana lan.
Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
10 numara bu.
Sana diyor.
Şu arkadaki benim değil mi?
Bir de umursamıyor şuna bari.
Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Twitch iyi ki var da.
<laughs> Oo, kardeşim bu nasıl bir bakış ha? Bu nasıl böyle inceden Merso nasıl bakıyor öyle? Bize bir açıkla bakalım yani.
Göz kıstı.
CLA değil arkadaşlar, CLA değil. Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Bunların hepsi konuşulacak, rahat olun.
Araba, öncelikle şunu söyleyelim. Araba emanet değil. Jrokez kardeşim yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kaza bela vermesin. Allah tekerine taş değdirmesin diyelim baştan. Ondan sonra
hemen öndeki soruları yanıtlayayım mı? Öndeki soruları yanıtlayayım.
Yo, onlara kamera açık olacak. Onlara yüzünü göreceğiz yani.
tamam Baba. Tamam baba. Tamam.
Ondan sonra tamam, Çıplak ol.
çıplak olacağım ama onun da haberi olsun.
Bugün çıplaksın sen. Kral çıplak. Tamam mı?
Kral çıplak.
<laughs> Bu ne oğlum? Bir kere şu konsol ne? Yani bu arabanın 2020 olduğunu niye gözümüze sokuyorsun bu story'de? Önemli olan bu.
Oracı sen çekiyorsun story'yi. <laughs> Manyağa bak amına koyayım. Adamı atıyor bir de.
Oğlum.
Yalnız. Ya şu tipe bak, ananı avradım.
Koştum, yoruldum, düştüm. Kimin umrunda?
Adam daha yeni almış, kaç bir kilometre, 80 kilometre yapmış gelmiş arabayla yanlayı verdim ya Jrokez. <laughs> Tabii ki de trafiğe kapalı.
Hayır benim anlamadığım otomatik arabayı nasıl yanlattın amına koyayım.
Kanka o ESP'yi kapıyorsun, uçuyor araba ama güzel yanlıyor bak.
Benim Mercedes'le muhabbetimi de açar mısın?
Hangisi aşkım? Ha sen tamam açacağım. Dur dur açacağım.
Yok bu gece
Bir şey değil mi Jrokez atıyor da göte ha.
Sen de beni ya. Geri benim değil mi amına koyayım? Böyle koyarım ha, ne diyebilir ki?
Oğlum duştan çıktım böyle şey.
Park edişe bak.
Arabayı Ferit çıkamasın diye şöyle önüne koydum. Park ettim direkt girip çıkamam.
Baba bu park yeri de böyle niye park ettik bu arabayı sen?
Aynen arkadaki de Ferit'in. Dur Özge'nin story'i açayım bir de.
Bir tane zaten.
Attığım story yüzünden orospu damgası yiyorum ya.
Hey. Aşkım sen böyle storyleri nasıl yapıyorsun?
Oha lan.
Ben de aynı fotoğraf çekiyorum. Ben de böyle güzel olmuyor mesela.
Mesela ben o askıyla çekim geleyim mi mesela?
Kabala be. Mesela sen şu bir askıyla çeksene aynı şöyle bir.
Bak geleyim. Bak bir dakikayı çekiyorum. Bekle.
<laughs> Tamam. Onu bir story atsana. Ayrı böyle bir şey yapıyor ya. Hani böyle bir
Boxer'ı kaldır lan Eray.
Biliyoruz kardeşim.
Boxer'ı kaldır.
enteresan.
Hey Mercedes.
Sen uyuyordun.
Heh bu.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Sağ ol kardeşim.
Baba bu nedir ya? Baba o nedir ya?
İşte yeni kankim Mercedes'li takılmacılar.
Yani bu ne bu? Kit mi bu ya? Yani konuşan arabam bu yani. Ne bu anladın mı?
<chuckles>
Neymiş ya?
Teknoloji.
Jrokez ağlıyor mu lan sen?
Oğuzhan bir şey soracağım. Siz asansörde kalmadınız mı?
Asansörde kaldı.
Kaldı.
Aşkım arabayı eve çıkarmaya çalışmış. <laughs> Asansörde çilem.
Kemal keyfe baksana be.
Kapıdan
Hey Mercedes.
Hayır bak sevgilinle asansörde kaldın.
geçmedi.
Çok romantik değil mi? Niye bu kadar dert ettiniz? Yani arabandan
Eray.
Yani Roma
bahsediyorum.
<laughs> Beni şuraya bak amına koyayım.
ya amına koyayım.
<laughs> Ya bu ne?
Şu kilodu kaldıraydın, kilodu kaldıraydın bari kilodu.
Özge'nin attığı şu story'e bak.
Bir de
<laughs>
<laughs>
bak nasıl düzenli. Benimkine bak çorap kokuyor amına koyayım.
<laughs> Biraz öğren bak. Filtresiz çekmeyeceksin bir kere. <chuckles>
Sen beyaz külot mu giyiyorsun lan?
Gerizekalı tanga giyiyoruz biz Çağrı'yla. Ne olmuş?
Lan oğlum neye güldün? Ya yaylanıyor oğlum beyaz kilot.
Neye güldün? Allah Allah.
<laughs>
Üçgen külot göte yapışmıyor amına koyayım.
Aşkım bu arada 100.000 olmana 200 kişi kalmış ha.
Ya işte chat'i takip
Vallahi 100.000 oluyor ha.
Ya chat bu ne abi?
etmiyor ki.
Vallahi 100.000 oluyor.
Ben ama çamaşır sepetinin sağ tarafını çekmedim Kemal kızar diye. <chuckles> Onun
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Oğlum bu çağrı var ya bak gidecek bir daha gelmeyecek yayınlar amına koyayım. Hayat şu an güzel böyle iyi yani bir an. <laughs> Selin Kidi bir şey diyeceğim.
Bira içiyorum moruk. Kadıköy.
Selin Kidil'le tanıştıralım bu çağrıyı.
Çağrı yemin ediyorum bundan 5 sene önce Kadıköy'e inmiyorsa ben götüm bak.
Sarhoş amına koyayım.
Arabayla Kadıköy'e iniyordu bu kesin.
Hayır benim anlamadığım.
Monty.
Çağrı bugün takas geliyor mu yazdı Instagram'dan amına koyayım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bugün jrokez dün şeyle konuşuyor. Akrabasıyla konuşuyor. jrokez bir şey olmaz değil mi anlatsam?
Ne oğlum zaten fiyatı söyleyeceğiz ki.
Evet doğru Bu efsaneydi.
<laughs> Ama o bak sana o şeyi söylemeni istiyorum.
Bak.
O tam onu yansıt bize. Onu tam RP'sini yap bize.
Birebir o konuşmayı yapıyorum tamam mı? jrokez hoparlörde akrabasıyla konuşuyor. Şöyle dedi. Akrabası dedi ki hayırlı uğurlu olsun, arabanın modeli ne ya dedi. jrokez dedi ki 350 bin lira.
<laughs> Ama bak modeli söylemiyor.
Adam lan model sordu,
350.000 lira.
Adam ne diyor model amına koydu.
adam fiyatını söylüyor.
<laughs>
Sonra da çaktırmadan diyor ki ha model mi abi pardon diyor. A200 diyor.
<laughs> Adamın morali bozuldu ya amına
Özge sen anlat.
Bana bak şimdi biliyorsunuz ki benim doğum günüme çok az kaldı.
koyayım.
4 Haziran. jrokez da bana hediye almış, tamam mı? Diyor ki sana manyak bir şey aldım. Erkenden vereyim mi falan. Sipariş etmiş internetten. İlan ama aldığı şey yani şey kaldırılmış sayfa. Ne deniyor ona? İlan değil de
Bitmiş
İlan işte.
işte.
stok. Son stoğu ben almıştım işte.
Bitmiş, stoğu bitirmiş aynen. Açmış fiyatı gösteriyor. Aha 3000 liraya aldım bak diye.
Oha bir şey diyeceğim bir dakika.
Sonra bak ne aldığını göstermiyor, fiyatı gösteriyor.
Bak Kemal'in dediği bir dakika. Kemal'in dediği doğruydu. Kemal'in dediği doğruydu ama Özge şu an ya yanlışlık yapıyor. Kemal anlatır mısın? Arkadaşını savunur musun burada?
Ya şöyle oldu aslında. jrokez yani sipariş etti ya. Hani onu göstermek istedi. Tam tıkladı. İlandan kaldırıldı deyince parası gözüktü.
Baba fiyatı da 50 puntoyla yazmışlar.
Ama bak <laughs> abi evet sadece bana 3000.00 TL yazıyor.
Ne yapayım yani?
Onu pardon dolar.
<laughs>
Benim masa üstüme bak amına
Ya
TL değil o dolar.
koyayım.
her şeyi söyleme ya. Her şeyi söyleme ya.
<laughs> Sen bu ara zenginsin.
Kardeşim hype hoş geldin kardeşim Çağrı'cığım.
Bitti ki para. Kemal ayın 15'ine kadar bir 3000 lira ateşlesene lan.
<laughs>
Allah aşkına.
Hadi hadi kameraları çekin hadi.
Kemal neyse ya.
Ha, ne oldu lan?
Yok bir şey. Yok bir şey kanka.
<laughs> Ne oldu, sen bir foto atmışsın. Sen bunu attın. Bir şey diyecektin.
Neyi beceremedin ama?
Yok. Yok lan yanlış şey attım amına koyayım. Olmadı ya.
Bu niye Thanos Eray yazıyor?
Benim genel olarak şey var.
Şu fotoğraf ne? Şunu bir atsana, merak ettim.
Orası bu ne şey Ruhi Çenet videosu mu çekiyor? Ne ayrıntılı giriyorsun öyle? Manyağa bak. Hadi gel kamera aç ya. Deli midir nedir amına koyayım? Aç şunu, en son attım aç. Yanlış attım.
Baba soran olmuş bu arada. Arkadaşlar %50 kredi gerisi nakit.
<laughs>
Heh bu.
<laughs> Senin ananı sikeyim ya. <laughs>
Ben deminki
Ne oldu lan?